Değerli arkadaşlar, bu videomuzda Sakai üzerinden ödev yükleme adımlarını göreceğiz. Sakai'ye giriş yaptıktan sonra ödev yüklemek istediğiniz dersi seçiniz. Dersi seçtikten sonra sol tarafta bulunan menüden ödevler seçeneğini seçiniz. Açılan sayfada ödevinizi görebilirsiniz. Son gönderilme tarihine ve saatine kadar ödev gönderime ve düzenlemeye açık olacaktır. Ödev başlığı altında yer alan mavi altı çizgili yazıya tıklayın. Ödev gönderimini yapabilmek için mutlaka gerçeğe uygunluk onayını almanız gerekiyor. Bunun için metin altında bulunan onayla butonuna tıklayınız. Açılan sayfanın üst bölümünde hangi aşamada olduğunuzu görebileceğiniz gibi aynı zamanda ödevinizin son teslim tarihini ve ödev puanını bu alanda görebilirsiniz. Ödev içeriğinize yapmanız gerekenler açıklamalar kısmında yer alıyor. Örneğin burada ödevinizin içeriği ve bu ödevi Word belgesi olarak yüklemeniz gerektiği belirtilmiş. Ödevinizi öğretmeninizin istediği formatta yüklemelisiniz. Örneğin burada PowerPoint, Excel gibi farklı bir format istenseydi istenen formatta ödevinizi yüklemeniz gerekecekti. Ödev için ek kaynaklar başlığı altında öğretmeninizin sizinle paylaştığı bir dosya varsa bu dosyayı görüntüleyebilirsiniz. Teslim başlığı altında yer alan metin kutusuna ödevle ilgili iletmek istediğiniz açıklama, bilgi varsa yazabilirsiniz. Bu ödevde Word dosyası şeklinde ödevin hazırlanması istenmişti. Dosya yüklemek için dosya ekleri kısmından dosya seçe tıklayıp ödev dosyanızı seçtiğinizde gördüğünüz gibi dosya sisteme yükleniyor. Başka dosya yüklemek isterseniz yine aynı şekilde dosya seç butonuna tıklayıp dosyaya yükleyebilirsiniz. Yanlış dosya yüklediyseniz dosyanın yan tarafında bulunan kaldır seçeneği ile dosyanızı kaldırabilirsiniz. Taslağı kaydet butonuna tıkladığınızda ödeviniz taslak durumunda kaydedilir. Ödevi dersin öğretmenine teslim etmek için ödev başlığı altında yer alan mavi altı çizgili yazıya tıklayın. Açılan sayfada Devam et butonuna tıklamanız gerekmektedir. Açılan sayfada ödevde düzenleme yapmak için düzenleme seçeneği yer almakta. Ödevinizde düzenleme yapmak istemiyorsanız teslim et seçeneğine tıklayın. Sayfada ödeviniz başarıyla gönderildi yazısı çıktığında ödevinizi teslim etmiş olacaksınız. Ödev listesine geri dön seçeneğine tıkladığınızda ödev durumu bölümünde teslim edildi yazısının olduğuna dikkat ediniz. Ödev gönderiminiz tamamlandı. Tüm ödev gönderimlerinde bu adımlar geçerlidir.